Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Do The Theft Wars oynayacağız. Şimdi hemen başlıyoruz. Oyundaki bütün silahları alıp beş yıldız yapmaya çalışacağız. Bir de e, benim için like atıp abone olursanız çok sevinirim. Oyuna geçiyoruz. Arkadaşlar söylemeyi unuttum. Oyunumuz hileli. Bakın para attığımız zaman paramız çoğalıyor. Şöyle atalım. Biraz paramız gelsin. Bakın alalım şimdi. Al şunları ve bana şuradaki bütün paraları ver. Parasını ödedik arkadaşlar. Şimdi alalım bunları. Arkadaşlar birazdan oyundaki en sevdiğim silahı göstereceğim. Arkadaşlar bu video için çok emek veriyorum. Lütfen siz de benim için like atıp abone olursanız çok sevinirim. Şimdi hemen diğer silahçının konumunu işaretleyelim. Şöyle driftimizi de attık. Şöyle bir drift daha. Şimdi bir drift daha. Bu kadar drift yeter. Çok fazla drift yaparsak polis geliyor. Hemen şunu alalım. Arkadaşlar oyunumuzun adı Do The Theft Wars. Yani siz de hemen e, Google Store'dan, Google Shop'tan indirebilirsiniz. Ve buradan silahlarımız için mermi de alalım. Bomba alalım biraz. Bakın arkadaşlar benim en sevdiğim bomba bu. Bakın size şimdi nasıl olduğunu göstereceğim. Disco bomba adı. Bakın dans ediyor.
Bir daha. Neyse yeter bu kadar. Şimdi hemen silahlarımız için mermi alalım. Al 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 al. Şimdi shotgun için. Bakın arkadaşlar. Şöyle büyük mermi sıkıyor. Bakın arkadaşlar, Eşref Tek'teki silah. Arkadaşlar en sevdiğim silahlardan biri de bu. Bir de bu. Bakın arkadaşlar. Ve bu nişan da alıyor. Şimdi arkadaşlar beş yıldız olmaya hazır mıyız? Hazırız. <laughs> Bakın arkadaşlar. Şimdi hemen şunu patlatarak başlayalım. Başladık. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hala bir yıldızız. Bir yıldızsız polisler nasıl kaçabiliyorum ben? Hmm, polisler gelmeye başlayacak. Bakın arkadaşlar hemen iki yıldız olduk. Gördüğünüz gibi oyun kasıyor. Ve polisler gelmeye başlayacak. Bakın arkadaşlar gelmeye başladılar. Arkadaşlar buna silah, mermi almayı unuttum. Hemen hızlıca alalım.
Çabuk. Ee, hayır, evet. Arkadaşlar yakalandık ya. Bir daha tekrar deneyeceğim. Paramız gitse de bir şey olmaz. <laughs> Arkadaşlar bir sonraki videoda multiplayer oynayacağım. Başka oyuncularla savaşacağım. Şimdi hemen tekrar başlıyoruz. Başladık. Arkadaşlar bir sonraki videoda Alisan'la V S de atabiliriz. Arkadaşlar Eşref Tek. Arkadaşlar iki yıldız olduk. Hemen silahımızı alalım. Ee, hemen hmm, adam gibi bir silah alalım. Polisler geliyor. Tek sizden mi silah var oğlum? Arkadaşlar üç yıldız olduk. Hemen şimdi birkaç kişi daha e, şey katledelim.
Evet arkadaşlar, şimdi e, bir dakika. Arkadaşlar e, bu polis arabası beni bırakmıyor. Öldürecek beni. Hemen şu polis arabasını patlatalım. Bakın nasıl geliyor. Bakın bakın bakın. Arkadaşlar yapacak bir şey yok. Arkadaşlar ben beş yıldız olduktan sonra kardeşim Ayşe de oynayacak. Ve önümden hızlı polis arabası geçti. Ve bana çarpabilir şimdi. Hoppa. Fake. Fake yedi. Arkadaşlar bunlar da zor ölüyor ya. Arkadaşlar polis arabasına binmeyi deneyeceğim mi? Ee, bir dakika. İşte bu. İşte bu. Evet. Oh, arkadaşlar dört yıldız olduk. Ve helikopterler gelmeye başladı. Evet, helikopteri düşürdüm. Şimdi silah alalım. Ah, bir polis arabası daha. Arkadaşlar bu ne biçim polis? Lan. Kaçıyorum. Arkadaşlar şimdi bir çılgınlık yapıp polis arabasına bineceğim. Ah, hayır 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 hayır. Kalk kalk.
Ne yapıyorum? Ah. Arkadaşlar öldüm. Başaramadık. Şimdi kardeşim Ayşe'ye veriyorum.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Duda Tefars oynayacağız. Ee, ve abim de oynayacak tabii. Ee,
Arkadaşlar e, ben şimdi Ayşe'ye verdim. Şimdi sıra Ayşe'de çünkü. Şimdi Ayşe bakalım beş yıldız o e, olup kazanabilecek mi? E, bir bakalım.
arkadaşlar bu arada e, biz bu videoyu çekerken emek veriyoruz. Siz de abone olup like atmayı unutmayın. Evet, evin içine
E, silahlar gitmiş. Gidip silahları satın almam gerek.
evin kapısını açalım. Şöyle ilerleyelim. Şöyle. Tamam. Tamam. Şimdi dışarıya çıkıyoruz arkadaşlar. Şöyle bir şekilde. Lan oğlum evin kapısını bul. Tamam, evin kapısını bulduk. Bence. Arkadaşlar bu nedir? Böyle gidiyorum. Burası benim evim. Ve fark ettiyseniz. Böyle buraya gidiyorum. Arabaya biniyoruz hemen. Oğlum binsin. Çarptım arkadaşlar. Pardon. Allah Allah. Ya medet ya Allah. Arkadaşlar gidemiyorum. Arkadaşlar bu ne? Bana yardımcı olun. Arkadaşlar gidemiyorum. Oğlum gidemiyorum. Tamam. Çok güzel. Allah arkadaşlar bir kişi çarparken benden değil ha. Ben nereye gittiğimi bile bilmiyorum.
Şimdi arkadaşlar haritamız nerede? Şimdi haritaya bakıyoruz. Ee, şu an silahçıya gitmemiz lazım. Silah alacağız. Hani yani bulamıyorum silahçıyı. Buraya gideceğiz arkadaşlar. Tamam. Okey. Hayır. Tamam. Gidiyoruz. Bir sürü adama çarptım. Arkadaşlar öldüm. Şu an bir silah yerine gidemedim. Arkadaşlar yardım edin. Gidemiyorum. Hı, silah yerine ama koydum. Ben oraya basmadım ki. Altın bir yere bastım. Ne oldu? Hı, şimdi <gasps> sonra polis geliyor. Şu kim? Ağzına senin. Allahu Ekber ve lillahilhamd. Arkadaşlar yanlışlık oldu. Pardon. Abi. Abimin gelmesi lazım. Ben anlamıyorum yani. Hayır bir şey yapmadım ki. Hani yani bir şey yaptıysam da pardon diyorum. Ve yoluma devam ediyorum. Ne tarafta gidiyorum arkadaş? Şu taraftan gidiyormuşuz. Gidiyorum. Hayır. Çarpmamam lazım. Hı. Hı, o tarafa gidiyorum. Hmm. Abi gidemiyorum. Oğlum bu ne? Oğlum bir şey oldu da ne oldu? Yani hayır ben bir şey anlayamıyorum şu an. Abi. Ne oluyor kardeş?
Ben şu an önümü göremiyorum. Hayır canım. Anlamadım hiçbir şey. Şimdi böyle dümdüz mü gidiyoruz? Ne oluyor? Pardon, bir kişinin evinin içine girdim neredeyse. Hayır yani anladın mı? Şaka gibi. Patladı. Arkadaşlar iki yıldız olmuştum. Allah benim belamı. Bir şey bulmam lazım. Ben bunu atacağım. Bir şey söyleyeyim mi? Nereye doğru gidiyor? Tamam tamam. Gideriz kardeş. O kim lan bana ateş eden? Bana bunu yapamazsınız. Tamam mı? Oğlum bakın benim sınırımı arttırmayın. Allah'ın belaları. Allah! Şeye bastım. Ne oluyor? Dur baştan başla. Arkadaşlar şaka gibi. Bahçeden çıkıyorum.
Burada sokaklar.
Salih. Daha yeni polisleri öldürdüm. Ve polisler yine geldi. Yine bir şey yapamadı.
Seni öldürdüler.
Oğlum. Bu ne? Arabaya bak.
Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Like atıp abone
Hayır arkadaşlar, yalan söylüyor.
Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Ee, like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.